Ha bunlara bak ha bunlara. Kıçlarını devirmiş yataylar. Biri kendini astı, öteki de ben eksik kalmayayım mı diyecek. Kız Nazar, Arife Arife bütün gün yattın durdun. Başlatma bunalımına, kalk azıcık işini ucundan tut. Kızım akşam oldu, mutfağı anca temizledim. Daha salona gireceğiz, camları temizleyeceğiz, halıları silkeleyecek. Misafirler gelecek, yarın bayram kızım, el aleme rezil olacağız. Delirtme adamı!
Nazar, sen hava anahtarı al, kapıyı aç. Ben ablanı alı geleyim.
Kız çabuk gir eve. Bari kimse görmesin gelinlikle baba evine döndüğünü. Zaten rezil olduk aleme. Bak ha bu oturana bak hele. Kalk çıkar ha bu gelinliği. Sinirim oynay seni böyle görünce.
Ben çok memnunum ana ha. Hani başıma talih kuşu konmuştu? Adam katil çıktı.
Bir adam karısının abisini niçin öldürür? Kim bilir neler ettiler abi bacı adama. Zaten bütün belalar o karı yüzünden geldi başımıza.
Karı, yeter. Sen de şu herifi savunup durma bana.
Niçin? Sen kızın için, şerefin için Tahir'i vurmaya kalkmadın mı? Belki Vedat da senin gibi şerefini korumak için öldürdü adamı.
Ama bana demedi. Benim kızımı alırken ben katilim demedi. Benim kızımı gelinlikten nikah masasına bıraktı. Adam olan adam yaptığı her altın arkasına durur. Kaçmaz. Sen de çıkar avcılığını üstünden. Hadi.